Evet, sıradaki başlığımız üssün üssü. Bir üslü sayı var. Bunun bir üssü daha var. X üzeri n var. Tekrar bunun parantezde dışında bir üs daha var. Böyle durumlarda bu iki üssü arkadaşlar çarpıyoruz. X üzeri m çarpı n oluyor. Tabi bunların ispatları, mantıkları reel sayılar bölümünde anlatıldığı için burada sadece hatırlatmış oluyoruz. <clears throat> Yani üssün üssü olduğu zaman üsleri çarpıyoruz. Aşağıda örnekler var. 2 üzeri 3 üzeri 4. 3 ile 4'ü çarpıyoruz. 2 üzeri 12 elde ediyoruz. Ve x üzeri 3 üzeri 5. 3 ile 5'i çarpıyoruz. X üzeri 15 elde ediyoruz. X'li örneğe bakalım. X artı 1 üzeri 7 üzeri 7. Yine 7 ile 7'yi çarpıyoruz. X artı 1 üzeri 49'u elde ediyoruz. Evet, bunun alıştırması. Birinci alıştırmada 5 üzeri 3 üzeri 2. 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 5 üzeri 6. 3'e bakalım. 7 üzeri 3 üzeri 5. 3 ile 5'i çarpıyoruz. 7 üzeri 15. 4'ü de yapalım. 2 üzeri eksi 3 üzeri 2. Eksi 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 üzeri eksi 6. Evet, bir de 7 yapalım. A artı 2 üzeri 2 ve 9. 2 ile 9'u çarpıyoruz. A artı 2 üzeri 18 elde ediyoruz. 9'a bakalım. X eksi 1 üzeri 3 üzeri eksi 2 var. İlk önce burayı yapalım. Burası ne olacaktır? X eksi 1 üzeri 3 ile eksi 2'yi çarparsak eksi 6 olacaktır. Şimdi bunlar artık çarpılıyor. Çarpılırken üstleri topluyorduk. X eksi 1 üzeri eksi 6 ile artı 2 eksi 4 olur. Evet, 12. alıştırmaya bakalım. Burası 5 ile 4'ü çarparız. A üzeri 20. Burası 6 ile 5'i çarpıyoruz. A üzeri 30. Şimdi çarpım olduğu için hepsi üstleri topluyoruz. A üzeri 20 artı 30 eksi 12. Bu da A üzeri 38 olur.
14'e bakalım. 9'un karesi yerine <clears throat> 9 3'ün karesi olduğu için 3'ün karesinin karesi yani 3 üzeri 4 yazabiliriz. Ve 3 üzeri 4 ile şu 3 üzeri 4 ile bu 3 üzeri 4'ü çarptığımızda üstler toplanacağı için 3 üzeri 8 yapacaktır. Ve dışarıda karemiz var. 3 üzeri 8'i 3 üzeri 9'a böldüğümüzde 8'den 9'u çıkarırsak 3 üzeri eksi 1 olur. Sonuç olarak kareyle de eksi 1 ile 2'yi çarparsak 3 üzeri eksi 2 bulunur. Evet, burada 4 üzeri 0'ın 1 olduğunu biliyoruz. 0. üs 1 yapıyordu. A üzeri 2a'yı tekrar yazayım. Alttakini işaretini değiştirerek, üstte alırken işaretini değiştiriyorduk. Eksi 2 artı 2 olur. Artı 2a eksi 2a olur. Üzeri eksi 2 var. Tabi bu 2a ile eksi 2a birbirini götürür. Dolayısıyla sadece 2 kaldı. 2 ile de eksi 2'yi çarparsak a üzeri eksi 4 elde ederiz.